Fatiha ma'as selavat. Selamun aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu. Allah'a sonsuz hamd teşekkür ederiz. Bir kere daha Yüce Rabbimiz her an Kur'an, her an mutluluk programında bizleri bir araya getirdi. Birinci sual, bugünkü konumuz daha doğrusu Allah'a göre fayda ve zarar. Allah'a göre fayda ve zarar kavramları muhtevası nedir? Allah Teala'nın ve bir başkasının bir insan üzerinde vücuda getirdiği kader unsuru sadece iki şekilde tecelli edebilir. Bir, bize bir zarar verir. Bu bizim için bir hayırdır. Derecet kazandığımız için. Bize bir fayda ve sağlar. O derecet kazanıp hayır işlediği için. Hayrı ve şerri, faydayı ve zararı anlatabilmek için size hep bir soba misali veriyoruz. Diyorum ki birisinin bir sobaya ihtiyacı var ve biz ona bir soba hediye ediyoruz. Bir hayır yaptığımız için derecet kazanıyoruz. Ama o hediye ettiğimiz kişi ne bir derecet kazanıyor ne bir derecet kaybediyor. Sadece bir faydaya ulaşıyor. Çünkü ısınma ihtiyacı var ve o ihtiyacın gidermesi söz konusu. Sonra bir hırsız geliyor, bu sobayı çalıyor. Kişinin düşünce standartlarına bakıyoruz. Kötü bir olay çünkü fayda kayboldu. Sobasının çalınması suretiyle ona bir zarar verildi. İşte o onun zarar adını verdiği olay Allah'ın yanında sadece hayırdır. Çünkü derecet kazanacaktır. Bakara suresinin iki yüz on altıncı ayet-i kerimesinde Allah Teala savaş o sizin için kerih olsa da hoşunuza gitmese de üzerinize farz kılındı. Hoşlanmayacağınız bir şey olur ki o sizin için bir hayırdır. Seveceğiniz bir şey olur ki o sizin için bir şerdir. Bütün bunları Allah bilir, siz bilmezsiniz. Savaşta kişi eğer Allah yolundaysa, Allah'a ulaşmayı dilemişse o zaman şehit olur. Şehitlik mertebesi Allah katında en üst seviyedeki bir mertebe salaha kişi ulaştırıyor. Ama kişi hoşlanmıyor. Gazi olabilir. O halde insanlar için hoşuna giden, hoşa gitmeyen öyle şeyler var ki onlar şer zanneder ama belki hayırdır. Hoşlarına giden birçok olaylar olur ki onu hayır zanneder, belki de şerdir. Bütün bunların hepsi Allah biliyor, bizler bilmiyoruz.
Allah olayları hayır ve şer ölçüsüyle değerlendirir. İnsanlar da olayları fayda ve zarar mütalası içinde değerlendirirler. Aslında farklı bir değerlendirme. Şer bize derecet kaybettiriyor, hayır bize derecet kazandırıyor. Yani Allah Teala'nın değerlendirme sistemi olaylarda biz derecet mi kaybediyoruz, biz derecet mi kazanıyoruz? Olay bizi sevindirse de, bizi üzse de biz derecet kazanıyorsak o bir hayırdır. İşte elimizin önündeki arabayı bir hırsız çaldı. Biz üzülüyoruz ama derecet kazanıyoruz. Ama aynı zamanda biz başkasına bir araba hediye ettik. Yine derecet kazanıyoruz. İkisi de bize derecet kazandırıyor. Hayır ve mutluluk verici bir olay. Öte yandan başkasının önündeki arabayı çalıyoruz. Derecet kaybediyoruz. Derecet kaybediyoruz. Aynı zamanda bizi sevindiren birisi de ne diyelim? Bize faiz parasını veriyor. Yani haram olan bir şeyi alıyoruz. Hoşumuza gitse dahi biz derecet kaybediyoruz. Örneğin Milli Piyango. Hoşumuza gidiyor. Başkasının arabasını çaldığımız zaman da hoşumuza gidiyor. Derecet kaybediyoruz. Şer. Milli Piyango'dan para kazandığımız zaman da derecet kaybediyoruz. Şer. Yani derecet kaybettiren her şey şer, derecet kazandıran her şey hayır. Olayları böyle değerlendirmek lazım. İkinci sual, başkalarına zarar veren fiilleri bize Allah mı işlettir? Hayır. Şer bizim nefsimizdendir. İşte yedi tane ayet-i kerime. Başkalarına zarar veren fiilleri bize Allah mı işletir? Hayır, bize Allah işletmiyor. Hayır Allah'tan, şer bizim nefsimizden. Bu slaytımızı gösterir. Evet, şer nefsimizden, hayır Allah'tan. Ayetler görüyorsunuz.
Ama yedi ayet-i kerimede şerrin nefsimizden olduğunu bir başka slaytı var. Evet, Allah, hayır Allah'tan, şer nefsimizden bu. Araf yirmi üçte Rabbimiz biz nefsimize zulmettik. Yunus kırkta, kırk dörtte insanlar kendi nefsine zulmederler. Yusuf elli üçte ben nefsimi ibra edemem çünkü nefs şiddetle kötü emreder. Enbiya seksen yedide ben zalimlerden oldum. Kasas on altıda ben nefsime zulmettim. Yani şer nefsimizdendir, hayır da Allah'tandır. Biz ne zaman başkasına zarar verici bir fiili işlersek, o fiili Allah'ın bize işletmesi mümkün değil. Sadece şeytanın telkiniyle işleyebiliriz. Derecet kaybederiz. Bu nefsimizdendir. Allah'ın böyle bir şey yaptırması mümkün değildir. Allah'tan size ulaşan şey ya bir faydadır, derecet kazanamazsınız ama faydayı yaşarsınız, ya da Allah Teala size bir zarar verir, o zaman derecet kazanırsınız. Öyleyse şer hiçbir zaman Allah'tan olmaz. Allah Teala hiç kimseye derecet kaybedeceği bir şey yaptırmaz. Hayır da şer de Allah'tandır. Bu bir hurafe, bu bir bidat. Ne yazık ki insanlar böyle öğrenmişler ve böyle de öğretiyorlar. Ama bu Kur'an-ı Kerim'e aykırı. Kur'an'daki ayetler hayır Allah'tan, şer bizim nefsimizden. Yani hayır Allah'tan, Allah Teala zarara müsaade eder, derecet kazanıyoruz. Hayır Allah'tan kişi hayır işliyor. Biz bir faydaya ulaşıyoruz. Fayda da Allah'tan. Her iki halde de hayır Allah'tan. Birisi bize zarar veriyor, müsaade ediyor Allah Teala. O derecet kaybediyor, biz derecet kazanıyoruz. Bir kişi bize hediye veriyor, o derecet kazanıyor. Biz derecet kazanmıyoruz ve kaybetmiyoruz, bir faydaya ulaşıyoruz. Yani fayda ve hayır Allah'tan. Evet, şöyle söyleyeyim. Hem hayır Allah'tan hem fayda Allah'tan. Şer ve zarar nefsimizden. Üçüncü sual, insanlar öldükleri zaman dünyada yaptıkları faydalı ve zararlı şeylerin farkına varacak mıdır?
İnsanlar öldükleri anda mutlaka Allah'ı görürler. Hayatlarını Allah'ın emirlerinin dışında geçirenler, şu dünya için yaşayanlar, bütün yaşantılarının boş olduğunu, sadece Allah'ın yolunun gereklerinin var olduğunu ancak o zaman anlayacaklardır. Ama sır çözüldükten sonra Allah Teala cehenneme gideceklerden hiç kimseyi geri göndermez. Ölünce pişman olmayacak kimse yok. Kötülük işleyenler kötülükten vazgeçmediklerine, muhsin olanlar da daimi zikre bulaşmadıklarına pişman oluyorlar. Birçok kişi müminin doksan dokuz ve yüzde beni dünyaya geri gönder, tekrar salih amel işleyeyim. Allah razı olsun. Konumuzla ilgili bir videomuz var, birlikte dinliyoruz inşallah. Allah razı olsun.
Allah Teala bize tesir eden hangi olay olursa olsun bizim için ya bir fayda olduğunu ya da mutlaka hayır olduğunu, yani zararı olmadığını açıklıyor. Sizce insanlar olaylara her zaman pozitif bakabiliyorlar mı?
Her hayırda bir şer, her şerde de bir hayır vardır.
Bence bakmalılar. Şükür ve sabırla.
Allah Teala olayları Allah'ın gözlükleriyle değerlendirebilmemiz için mutlaka Allah'a ulaşmayı dilememizi emrediyor. Allah'a ulaşmak deyince ne anlıyorsunuz?
Teslimiyet.
İbadet ettiğimiz zaman zaten Allah'la yüzde yüz ulaşmış oluyoruz.
Âli İmrân yetmiş üçe göre muhakkak ki hidayet Allah'a ulaşmaktır diyor Allah Teala. Şura
Dilediğine hidayeti verir, dilediğine vermez. Bazısının kalbi mühürlüdür. Ne yaparsanız yapın, ona Allah hidayet vermediyse ona yapacak bir şey yoktur. Bunun için öncelikle Allah'ın ilk ayetini, oku ayetini öğrenmemiz gerekli. Bunu anlamamız gerekli.
kalbimize bakıyor. Acaba bu kulum seven sevdiğine koşarmış ya, beni seviyor ve bana ulaşmayı diliyor mu diye. Hiç Allah'tan böyle talepleriniz oluyor mu?
Sonuçta hep Allah'tan diliyoruz.
Allah'tan Allah'ı dilediniz mi?
Öyle bir şey düşünmedim hiç. Ne demek olduğunu anlayamadım tam.
İsterim tabii ki, kim istemez ki? Neticede Allah'ın seçkin kullarından olmak istiyorsak, namaz da müminin miracıysa muhtemelen seçkin kullar arasına girmiş oluyoruz.
Önce kalbimizde o dileğin olması.
İhlas gerekli bununla ilgili. Zaten suresinden de bellidir. Önce ihlas dediğimiz olay samimi niyet.
Ey yüce Allah'ım, ben seni çok seviyorum.
Yaşarken sana ulaşmak istiyorum.
Senin dostlarından, evliyalarından olmak istiyorum.
Bir misafirimiz Allah dilediğine hidayet verir, dilediğine vermez. Bazısının kalbi mühürlüdür. Ne yaparsanız yapın, Allah ona hidayet vermediyse yapacak bir şey yoktur. Hidayete kavuşmamız Allah'ın takdirinde midir? Hayır, insanlar serbest iradenin sahibi ve iradesini Allah'ın emrettiği istikamette kullanır veya kullanmaz. Allah herkesi kendi zatına davet ediyor.
İşte yedi sefa davet. Resullerini gönderiyor. Resuller vasıtasıyla bütün insanları kendi zatına davet ediyor. İşte bu daveti kabul edenler, onlar Allah'a ulaşmayı dileyenlerdir. Bu daveti kabul etmeyenler, onlar da Allah'a ulaşmayı dilemeyenlerdir. O zaman Allah'a ulaşmayı dilemeyenler, onları Allah delalette bırakıyor. Onların gideceği yer cehennem. Allah'a ulaşmayı dileyenler, onları da mürşitlerine, hidayete erdiriyor. Ve onları huzuru ve mutlu yaşattırıyor. Tamamen kişinin kendi iradesini kullanıp kullanmamasına bağlı. Resul herkese geliyor ama Resul'e itaat eden ki Allah Teala Resullerimize insanlar itaat etsin diye gönderiyoruz. Resul geliyor, itaat eden kişi daveti kabul ediyor, isyan eden kişi daveti kabul etmiyor. Hazreti Ömer onun için şaşarım o insana ki Allah'ı biliyor ama isyan ediyor. Şeytanı biliyor ama itaat ediyor. Dünyayı biliyor, ona meylediyor. Bir hürafe hidayete Allah verir, insan hidayete sahip olamaz. Hayır, hidayeti dileyeni Allah kendisine ulaştırıyor. Hadis-i şerifte şöyle buyuruyor Peygamber, hepiniz delalettesiniz. Hidayete erdirdikleri müstesna, dileyin ki sizi hidayete erdireyim. İradeyi kişiye vermiş, Allah'ın katından hidayetçi hidayetiyle geliyor Taha yüz yirmi üç ve hidayeti tebliğ ediyor. İnsanlara ulaşmayı dileyin diyor. Ama Allah hidayetçisini görüyor, hidayete davet ediyor. Serbest irade sahibi kişi de tercihini yapmıyorsa, hidayeti dilemiyorsa Allah onu delalette bırakıyor. Allah'a yönelmiyorsa ama hidayeti diliyorsa o zaman Allah Teala onu kendisine ulaştıracağının sözünü veriyor. Allah razı olsun. Bir konumuzla ilgili videomuz daha var. Birlikte dinliyoruz inşallah.
Allah Teala istiyor ki Allah'ı çok zikredelim ve o zikirle nefsimizi ıslah edip devamlı hayır kazanan, başkalarına fayda sağlayan bir hale gelelim. Sizce zikir yapan insanda neler değişir?
Dünya hayatında değil de ahiret hayatını düşünmüş bir insan olur.
Bir şeyi ne kadar çok söylersen ona benzersin ya, belki de bununla alakalı bir şey.
Öncelikle kalbi yumuşar. Neticede tekrar ile birlikte bu pekişir. Dolayısıyla zikrin faydası tekrardadır.
Allah aslında zikri bize bedava bir ilaç olarak vermiş. O mutsuzluğa, nefsani hastalıklarımıza ilaç. Yeterince yapabiliyor muyuz?
Şu yüzyılda biraz zor yap, yapamıyoruz herhalde. Çünkü artık herkes bir yaşam derdinde. Bundan yıllarca önce Bu kadar çok fazla etrafta değişken yoktu. Ama şimdi o kadar çok fazla insanların zaman e, konusunda sıkıntısı var ki belki de aklına gelmiyor o gün içerisinde.
Allah Teala daimi zikre ulaşmamızı ve kesintisiz mutluluğu yaşamamızı istemiş. Öyle ki başınıza ne gelirse gelsin daimi zikrin sahibiyseniz hiçbir şekilde üzülmüyorsunuz. Arabanız çalınabilir, eviniz yanabilir, başka şeyler olabilir. Bu size bir mutsuzluk vermiyor. Böyle bir şey sizce mümkün mü ya da zor mu?
Bence mümkün. Kadere iman ediyorsak eğer başımıza gelenler kaza, sonucu kaderdir.
Yani Allah arabasını elinden alır ama şöyle alır, iyisini vermek için. Şimdi hani arabam gitti, vah tüh, psikolojisi bozuluyor, bir şeyler oluyor. Aslında hiç gerek yok böyle bir şeylere. Hani Allah bizim hakkımızda aslında hayırlısını, daha iyisini nasip edebilmek için aslında bunları bunları yapıyor.
Bir misal zikir yapmak konusunda şimdi insanlara zaman konusunda o kadar sıkıntısı var ki belki de gün içerisinde aklına gelmiyor. Zamanı en verimli kullanmanın yolu nedir? Zamanı en güzel değerlendirmemiz zikirle olur. Dünyada yapılacak olan bir işiniz varsa o işi yaparken de içinizden Allah'ı zikretmeniz, Allah Teala'nın bir büyük nimetine sahip olduğunuzu gösteriyor. Allah Teala'nın söylediğini hiç unutmayın. Sakın o insanlar gibi zikre başladıktan sonra aradan çok uzun zaman geçen, zikirden vazgeçip kalpleri kararılan gibi olmayın. Ayet-i kerime gayet açık. Öyleyse her halükarda zikir ibadetlerin sultanı ve yüzde yüz Allah için olmak, yüzde yüz daimi zikirle mümkündür. Allah razı olsun. Görüntülü bir sualimiz var, inşallah birlikte dinliyoruz.
Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu muhterem hocam, sizi çok ama çok seviyoruz kalbimizden inşallah. Muhterem hocam, size bir sualim olacaktı. Bir işi bize dünyevi fayda sağlıyorsa ama Allah katında zararlıysa o hal hala kazanç sayılır mı? Allah razı olsun. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.
Aleykümselam ve rahmetullahi ve berekatühü. Biz de hepinizi çok ama çok seviyoruz. Bir iş bize dünyayı fayda sağlıyorsa ama Allah katında zararlıysa o hal hala kazanç sayılır mı? Örneğin şarap yapılan üzümleri yetiştirmek, içki satılan yerde çalışmak, sigara yapılan tütünleri yetiştirmek ya da sarmak vesaire. Daha iyi bir, evet gerçekten de ayet-i kerimede Bakara iki yüz on dokuzda sana içki kumardan soruyorlar. De ki faydası da var, zararı da var. Şimdi zararı faydasından büyük.
İşte Allah Teala bu ayet-i kerimede onu söylüyor. İkisinde de sana şaraptan ve kumardan soruyorlar. İkisinde de hem büyük günah hem de insanlar için bazı faydalar vardır. Fakat onların günahları faydalarından daha büyüktür. Sana Allah için neyin fark edeceğini beni soruyorlar. Birisi hayır işliyor, hediye ediyor. Biz bir faydaya ulaşıyoruz. Öbür tarafta bir kişinin zararını Allah müsaade ediyor. Biz yine derecet kazanıyoruz. Fayda olabilmesi için derecet kaybı ve kazancı yok. Sadece faydaya ulaşıyoruz. Örneğin daimi zikirdeki bir insandan bize sadece fayda ulaşabilir. O kendisi devamlı hayır işlediği için ondan ulaşan her ne varsa bize bir fayda sağlıyor. Ama iblis de bunun tam tersi. Bize devamlı şer işlettirmek istiyor. Biz de onun tam tersini yaparsak derecet kazanıyoruz. İnsanlara zararlı olan şeylerde çalışmamak. Zararı bize, etrafa zarar vermeyi şeytan ve nefs yapıyor. Konumuzla ilgili bir videomuz daha var, birlikte dinliyoruz inşallah.
Kur'an-ı Kerim'e göre başkalarına fayda sağlayanların en üst noktasında Resuller, mürşitler yer alıyor ve Allah onlara tabi olmamızı farz kılıyor. Mürşit sizin için ne ifade ediyor?
İyi bilenler.
Mürşit benim için bütün içtihata hakim olacak ki sen ona mürşit olasın. Allah'ın Resulü bunun için en ön sıradadır ve dört büyük halife
Günümüzde de var mıdır Allah dostları, evliyalar?
Bilgileri alabileceğin yerler mutlaka vardır ama bunlar gerçekten Allah dostu mudur? Ya da Allah dostu ne, ne demektir? Allah her seven, ona kendini adayan Allah dostu mudur? Onun şeyini kim veriyor? Yani o e, kıstası kim koyuyor? Belki değil. Nereden bileceğiz?
mutlaka vardır. Allah'ın dini bir gün tamamlanacaktır.
Bana da göre Allah dostu. İnsanlara yardım eden, darda kalanın derman olan, hastalıklı olanı sağlık konusunda elini uzatan, Allah'ın yarattığı bir kula her zaman yardıma koşan insan bana göre Allah dostudur. Şimdi o zikir yapsın, her türlü maneviyatı yapsın, e, günde otuz vakit namaz kılsın, onu yapsın. Mutlaka tabii bunun bir değeri var. Ama yanındakine faydası var mı? Yani iki tane kar- e, çocuğunuz var, iki kardeş. O kardeş o kardeşe yardım olsa ebeveyn bundan mutluluk duymaz mı?
Dolayısıyla Allah dostu bana göre etrafına yardım eden, iyilik yapan insan
Biz nasıl bulabiliriz mürşidi?
Öncelikle okuyup Kur'an'ı tam manasıyla, neticede önümüzde sınava gireceğimiz kitabı neden öğrenmeyelim?
Aslında ayetteki Allah dostunu da tarif ettiniz. Siz onu nasıl bulacaksınız, o Allah dostunu? Hacet namazı kılıp Allah'a soracaksınız. Bunu yapmayı düşünür müsünüz?
denerim.
Bir misafirimiz Allah'ı her seven Allah dostu mudur? Bunun kıstasını kim koyuyor? Nereden bileceğiz? Belki de değil. Nebiler Sultanı Peygamber Efendimiz Kur'an'ı yüklenenler Allah'ın dostlarıdır. Onlara dost olan Allah'ın dostudur. Onlara düşman olan da Allah'ın düşmanıdır. Kur'an'ı yüklenenler Allah dostlarıdır. Onlara düşmanlık eden Allah'ın düşmanıdır. Onlara dostluk eden Allah'ın dostudur. İşte kıstası Allah koyuyor. Resulullah'ın sözü Allah'ın sözü olduğuna göre Allah'la yakın olmanın kıstasları neye göre belirlenmektedir? Herkes için doğrular vardır, herkes için yanlışlar vardır. Ama önemli olan Allah'ın doğrularıdır. Allah'ın yanlışlarıdır. Yani doğrudan murat aklın doğrusu değildir. Doğrudan murat Allah'ın kanunlarıdır. Allah'ın doğru olarak kabul ettiği şeylerdir. Bunların kaynağı Kur'an-ı Kerim'dir. Hadiste mukaddes yüce olan Allah'ın kitabıdır. Ondan sizden öncekilerin, sizden sonrakilerin haberi, kendi aranızdaki hükmü vardır diye Allah Teala açıkça ifade etmektedir. Öyleyse bize düşen, evet, Nebiler Sultanı Peygamber Efendimiz'den bahsedilen bir hadiste yakında karanlık gece parçaları gibi fitneler olacak. Hazreti Ali, ey Allah'ın Resulü, o fitnelerden kurtuluş neyledir? Sorduğunda Nebiler Sultanı Peygamber Efendimiz şöyle buyuruyor. Mukaddes ve yüce olan Allah'ın kitabıdır. Onunla fitnelerden kurtulmak mümkündür. Ondan sonra onda sizden öncekilerin, sizden sonrakilerin haberi ve kendi aranızdaki hükmü vardır. O Allah'ın kesin sözüdür. Kim ki kibrinden dolayı o kitabı terk ederse Allah onun belini kırar. Kim de hidayeti ondan başkasında ararsa Allah o kimseyi delalette bırakır. O Allah'ın sapsağlam bir ipi, apaçık bir nuru ve sırat-ı müstakime ulaştıran hikmet dolu bir haberidir. Allah razı olsun. Öyleyse doğrular Allah'ın doğruları, yanlışlar da Allah'ın yanlış dedikleridir. Görüntülü bir sualimiz var inşallah.
Esselamun Aleyküm ve Rahmetullah ve Berekatuhu muhterem hocamız. Sizi çok ama çok seviyorum kalbimden inşallah. Eğer müsaadeniz olursa bir soru sorabilir miyim? Muhterem hocam, e, Allah'ın bir şeyi yasak kılması bizim için gerçek bir zararı önlemek olabilir mi? Ellerinizden sevgi ve saygıyla öpüyorum. Allah razı olsun. Esselamun Aleyküm ve Rahmetullah ve Berekatuhu.
Aleykümselam ve rahmetullahi ve berekatühü. Biz de hepinizi çok ama çok seviyoruz. Evet, içki buna örnek verilebilir. İçkinin zararları vardır ama faydaları da vardır. Allah-u Teala evvela içkiyi içkili iken namaza yaklaşmayınız emriyle beş vakit namazın dışına atıyor. Sahabe bir süre sonra içki içmeyecek olan özelliğe kavuşuyorlar. Allah-u Teala o zaman içkiyi yasaklıyor. Maide suresinin dokuzuncu ayet, doksanıncı ayet-i kerimesinde Ya eyyühellezine amenu ennemel hamru vel meysuru vel ensabu vel ezlamu rijsun min ameli şeytan feştenibu lehu leallekum tuflihun. Şarap, kumar, fal okları puta tapmak yasaklının şeytanın pis şeylerindendir. Bunlardan kaçının, umulur ki siz felaha erersiniz. Öyleyse Allah'ın yasak ettiği fiilleri işlediğimiz zaman derecet kaybediyoruz ve sadece derecet kaybı değil, aynı zamanda bu dünyada huzursuz ve mutsuz, ölüm sonrası hayatta da onun azabını yaşıyoruz. Mensuh ve nasuh ayetlerden haberdar olmayan kişiler ise şöyle düşünüyor. Kur'an-ı Kerim'e koyan biri içki içilebilir diyebilir, biri de içilemez diyebilir. Ama mensuh ve nasuh ayetler devreye girince o zaman içki içmenin tamamen kaldırıldığı sonra inen ayetler kesinleşiyor. O zaman da kimse içki içmek hakkının sahibi değil. Maide doksanda yasak koymuş, bir daha içilmemesi istikametinde. Ve zararlı mı? Evet. Bugün hangi doktora giderseniz insanların kötü alışkanlıkları olan şeylerin hemen sigara kullanıyor musun, içki kullanıyor musun diye sorarlar. Çünkü bilimsel araştırmalarla bunların vücuda zararı olduğu kesinleşmiş durumda. Allah Resulü kim kendisi için zararlı bir nesneyi bırakırsa Allah katında sevap işliyor. Yani içkinin zararlı olduğunu bilen kişi onu bıraktığı zaman derecet kazanıyor. Ne diyordu Allah Resulü günah için?
Kişi günah bir şey düşündü ve yapmadı, derecet kaybetmiyor. Kişi günahı düşündü ve yaptı, bir, birebir derecet kaybediyor. Kişi günahı düşündü ve vazgeçti, yapmadı. İşte kim kendisi için zararlı bir nesneyi bırakıyorsa Allah katında sevap işliyor. Derecet kazanıyor. O zaman yasak olan fiilleri gerçekleştirmemek derecet kazanmayı ifade ediyor. Şüpheliyi bırak, şüphe vermeyene bak. Zira gönül doğrudan huzur, yalandan kuşku duyar. Allah'a sonsuz hamd ve şükür ederiz. Bir kere daha Heran Kur'an Heran Mutluluk programının sonuna geldik. Başka bir programda tekrar birlikte olmak dileğiyle Allah'ın rahmeti, fazla selavatı, bütün güzellikler hepinizin üzerine olsun. Sizleri çok ama çok seviyoruz kalbimizden. El Fatiha ma'as salavat. Esselamun Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.